Bugünlerde herkes gitmek istiyor. Küçük bir sahil kasabasına, bir başka ülkeye, dağlara, uzaklara. Hayatından memnun olan yok. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi, herkesi bırakıp gitme isteği. Öyle yanına almak istediği üç şey falan yok. Bir kendisi, bu yeter zaten. Her şeyi, herkesi götürdün demek. Keşke kendini bırakıp gidebilse insan. Ama olmuyor. Hani kendimizden razıyız diyelim. Öteki de olmuyor. Yani her şeyi yüzüstü bırakmak göze alınmıyor. Böyle gidiyoruz işte. Bir yanımız kalk gidelim, öbür yanımız otur diyor. Otur diyen kazanıyor. oyan kalabalık zira. İş güç, sorumluluk, çoluk çocuk, aile, güvende olma duygusu. En kötüsü alışkanlık. Alışkanlığın verdiği rahatlık, monotonluğun doğurduğu bıkkınlığı yeniyor. Kalıyoruz. Kuş olup uçmak isterken, ağaç olup kök salıyoruz. Evlenmeler, bir çocuk daha doğurmalar, borçlara girmeler, işi büyütmeler, bir köpek bile bizi uçmaktan alıkoyabiliyor. Misal ben, kapıdaki reksi bırakıp gidemiyorum. Değil bu şehirden gitmek, iki sokak öteye taşınamıyorum. Alıp götürsem gelmez ki. Bütün sokağım köpeğim olduğunun farkında. Herkes onu, o herkesi seviyor. Hangi birimizle gitsin? Sırtında yumurta küfesi olmak diye bir deyim vardır.'' Evet, sırtımızda yumurta küfesi var hepimizin. Kendi imalatımız küfeler. Ama eğreti de yaşanmaz ki bu dünyada. Ölüm var zira. Ölüme inat, tutunmak lazım. Bari ufak kaçışlar yapabilsek. Var tabii yapanlar ama az. Sadece kaymak tabakası. Hepimiz kaçabilsek. Bütçe, zaman, keyif denk olsa gün içinde mesela küçücük gitmeler yapabilsek. Ne mümkün? Sabah 9, akşam 18. Sonra başka mecburiyetler. Sıkışıp kaldık. Sırf yeme, içme, barınmanın bedeli bu kadar ağır olmamalı. Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz. Bir ömür karşılığı bir ömür yani. Ne saçma. Bahar mıdır bizi bu hale getiren? Galiba. Ben her bahar aşık olmam ama her bahar gitmek isterim. Gittiğim olmadı hiç. Ama olsun. İstemekte güzel.